Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber P U B G Mobile, P U B G Mobile oynamaya devam ediyoruz. Yanımda abim ve Hamit abim var. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hamit.
Arkadaşlar biz şimdi giriyoruz. O zaman direkt uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda e, en sona atlıyoruz.
İniyoruz bakalım. Hadi bakalım Hamit, kaçıncı olacağız?
Hamit
Birinci.
İnşallah, inşallah.
birinci yerine sonuncu olmasın o.
Ha, sonla birinci. Sana hiç karar vermeye gerek
<laughs>
Evet.
yok.
Mantıklı.
Bu arada e, şey indik biz. dört versus üç. O adam direkt bombayla aldı onu.
Severiye. Oo bak ha gemi o konuşamadım bak bak oldum ha. Gemiymiş lan, adam iniyor sandım paraşütü görünce.
Ben gittim kendimi çatıya atlattım.
Bakayım, güzel, burada bir silah var. Ne bu? Oo Scar, sana Scar. Hadi bakalım.
Sıkar, herkese sıkar. Aa, alanı içindeyiz.
Güzel inşallah. Her keşke her zaman böyle olsa. Ulan video çekince ben heyecanlanıyorum lan nedense. Uzi güzel, severiz. Al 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 al.
Ben bu ben konuşamıyorum çünkü ağzımda şeker var.
Al al al. Niye kayda girecek, sen ağzına şeker atıyorsun? Nasıl iştir? Video bir kere kaliteli olması için o kadar uğraşıyoruz. Editlerden geçiyor, montajlardan geçiyor. Baya zor oluyor arkadaşlar. O yüzden video...
Baba.
Bu arada rekor kırdık. Baya iyi izlenmeler son dönemlerde. Ve çok güzel like'lar geliyor.
Evet.
Siz bu adam nerede?
Adam var bu arada. Sıkıyorlar.
Çatışıyorlar, evet. Hemen onları halledelim, alalım.
Alırız, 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 alırız.
A, bot mu?
Yok.
Yoksa?
Hamit benim
Adamlar arabayı aldı gidiyor, kaçıyor, gördüm.
Hamit benim silahım yok Hamit. Hamit abi benim silahım yok Hamit abi.
Aga pompalı. Al pompalı.
Benim de var pompalı.
Ben buldum, Scar'la Uzi buldum da. O değil, adamlar bir, bir araç gitti Burak.
En sevdiğim silah pompalı. Al.
D B S teşekkürler.
Burak biraz sesi çok uğultulu geliyor da.
Hamit'ten.
Evet.
Hamit'inki. Olabilir.
Şey, bir tane araç gitti.
Araç var, araç var, araç var.
Aynen, araba gitti zaten.
Adam adam o arabaya gidiyor.
Adam var.
Canım, robot değil, robot değil, değil.
Arabayı parçalayın. Lan oğlum kaçma lan.
Adam gerçekten bot değil bu arada.
Tabancayla almamız yok mu?
Aldınız mı?
Evet, Hamit tabancayla aldı.
Güzel. Hamit onun lootuna bakın.
Hamit abi bir sen ben bir onun lootuna bakayım.
Bir araba gitti de.
Oo, çok güzel güzel.
Uzi'yi ben alayım.
Uzi'yi ben alayım ya. U M P.
Ama aldım ben.
Aldım. Tamam gidelim.
Bu arada ben şansa gittim.
Burada buggy de var.
Abime U M P deseni çıkarttım.
On, bak Burak dinle, bir tane arabayla beraber bir takım gitti büyük ihtimal.
Kendime... Hmm.
Orada duydum şeyini gördüm, araba gidiyordu.
Hı hı.
Rune kristallerini toplasanız oğlum.
Allah'ına önce her, her girdiğim eve niye giriyorsunuz?
Hakikaten lan, herkes kendi evlerine girsin. Ben şu eve giriyorum, şu ev benim.
Biz zaten kendi evimdeyiz. Kendi evimdeyiz.
Ben bu evi satın aldım, bu eve gelmeyin. Ben misafir kabul etmiyorum hiçbir zaman.
Bak burada D P var Burak.
Hı.
dört x de buldum, gel gel.
Hamit hiç elleme abi.
Oo.
Hamit abi hiç elleme.
Bak gel. Benim olduğum eve gel. dört x atayım mı Burak?
Hı hı.
Gel. Git şuradaki D P'yi de al, yürü uç. Bak sana güzel silah buldum ha. Bak kıyak kıyak.
Teşekkür. Yan nişan var. Kime atayım?
Gerek yok, ben kullanmıyorum.
Ne var?
Lazer holo tamam, neyse boş ver.
Yan nişan.
Şu evlere baktınız mı? Evet bak mesela. Şu kiliseye bir bakalım ya, bazen oradan bir şeyler çıkıyor, güzel şeyler çıkıyor.
Şu an benim bakmadım ev kalmayacak.
Şu kiliseye de bir bakalım gelin. Rün kristallerini topluyoruz.
Ben üst kata çıkıyorum bunu.
beş elli altı.
Kiliseye gidelim mi?
Tava bulan var mı ya?
Hı hı.
Tava niye çıkmadı bugün ya?
Omlet yapamayacağız ya.
Benim var mı?
Aynen ya, bir yumurta yapalım dedik ya.
Var benim, var benim, benim var, benim var.
Ya yu- Hamit şöyle bir omlet yap da yiyelim peynirli gene. Bak benim tavam yok.
Çok olmaz olur mu? Gel, gelin, gelin.
Y- Tavuk bulun çabuk bir tane. Omlet yapalım. Acıktık yani burada.
Oyun sonunda tavuk yiyeceğiz zaten.
Mutfak ne tarafta? Hadi gelin gençler, hadi gelin tavayla. Direkt bakalım tavamızı alalım.
Tavamızı alalım.
Hamit fırlat oraya doğru.
Oluyor kanka, oluyor, oluyor, oluyor. Omlet oluyor kanka.
Ocağı bak, tavan hangi marka?
Hamit abi bir versene. Bir versene tavayı.
<laughs>
Cığı tut tavayı.
Burada Scar var Burak, almak istersen.
Omlet geliyor.
Hamit abi bir versene tavayı.
Al tava.
S on iki K diyor.
Nerede tava? Tava nerede?
Nereye attın? Bunu nereye gittin?
Hamit abi bir tavayı ver.
Al burada.
Tavayı ver bir.
Al.
Bak.
Oğlum.
Ocağın altına yakıyoruz.
Tencereyi ocağa ekliyoruz.
Tavayı da ocağa koyarız.
Burada vektör var, almak isteyen alabilir. Vektör isteyen gelsin benim yanıma.
Tava düzgün ver.
Adam var.
O adam var, adam var.
Hop çık çık çık.
Adam var, adam adam adam.
Basma, basma, basma.
Kilisenin arka taraflarındalar.
Şıkı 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 şıkı.
Kilisenin arka taraflarındalar.
Hücum Allah Allah. Bu, bu, bu arada bot olmayabilir.
Bot gibi yapıyorlar, sonradan bir adam bu gerçek adam oyuncu çıkıyor.
Ben bu arada buna kandım.
Aldınız mı adamı?
Hayır. Aa adam burada, adam burada, adam burada.
Ama
Bu adam Hamit abi gerçekten bot değilmiş değil mi?
Oğlum adamı niye öldürüyorsunuz lan?
bize kan da var ha cidden.
Hamit abi al tavanı. Götünü karırsın.
Tavayı ver. Tava lazım bize.
Attım.
<laughs>
Abi sen almışsın tava, tavayı.
Omlet yapacağız dedik ya. Ben tava mı aldım?
Bakayım götüne.
Yo, tava yok bende.
Tavayı verin, gözünü seveyim. Tava bana lazım.
Hamit abi sende sende. Eşek.
Ben değilim tamam. Rahat olun.
Şey oldu şu.
Oğlum var ya, tavayı görmüyor ya.
Bana bu arada e, yedi altmış iki lazım.
Ne bileyim ben de.
yedi altmış iki vallahi olsa veririm. Şu evlere bakmadık ya, şu evlere de bir bakalım. Burak işaret fişeği attılar bu arada.
Oo, bu arada bakın.
Bak bu evlere girmemişiz.
Şş, bakın ben çıkılmayacak bir yere çıktım.
Gel. Gel gel Burak, şu evlere bakalım. Kit var bak, güzel.
Şurada adam ölüsü var.
Fişek atmışlar. Fişek atmışlar.
Bilmiyorum. Gördüm zaten, şimdi mi görüyorsun ya?
Senin yanına fişek atmışlar.
Tamam boş ver, onların olsun.
Adam ölüsü var. Ben adam ölüsüne gidiyorum da.
Gel basak gel gel alana bas.
İşaret fişeğini şimdi
Şöyle uzaktan bakalım. Uzaktan bakak.
İnşallah ölmeyiz.
Oo. Şuna baktık galiba, evet.
Uzaktan bakak.
Ama tabii zombi gibi gelme, ödüm kopuyor ya.
Ha, şeye baktım kaç dakika oldu diye bakıyorum. Gidiyor musunuz?
Yok.
Beni de alın lan mı gidiyorsanız?
Hamit abi bin.
Burak beni de alın gidiyorsanız. Nereye gittiniz lan?
Dur dur. Hamit abi abimi de alalım.
Yolda yol, yolcu vardır, yolcu alak.
Dur yolcu dur.
Dur yolcu. Bilmeden gel.
Taksi. Dolmuş. Dolmuş, dolu musunuz?
Arkaya geç abi.
Aksaray'dan geçiyor mu?
Aksaray Aksaray Aksaray.
Aksaray'dan geçiyor mu?
Yok, bu Eminönü'nden geçiyor.
Eminönü'nden girer, Kadıköy'den çıkar. <laughs> Kadıköy, Kadıköy.
Gel gel.
Ben adamın şişhanesinden girer, ağzından çıkarım.
Hadi bakalım.
Ben de Eminönü'nden girer, Kadıköy'den çıkarım.
Karaköy, Karaköy.
Karaköy mü Kadıköy mü?
Karaköy.
Karaköy'den çıkarım.
Hamit, bu arada Rozok'a gidiyoruz ha.
Rozhok, Rozhok. Yo, Rozok'a gitmiyoruz.
Evet, Rozok'a gidiyoruz.
Suya gidiyoruz.
Yolda.
Hamit abi şurada dur. Hamit abi dur burada. Dur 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 dur.
Şuraya bir baksaydık ya.
Dur burada, dur burada, dur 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 burada, dur burada. Eşek dur burada diyorum.
Niye?
Bakalım.
Ha, temizleyelim diyorsun. Güzel susturucu buldum.
Bir. Ben de. Of.
Hamit sen P C'den mi oynuyorsun?
Ron Ye. Eşeğoğlu beş. Hamit!
Ne oldu lan?
yedi altmış ikiye mi çaldı? Bak Hamit hayatta çıkamaz buraya.
Yani
Ben silah ben mi?
He. Sen. Arkadaşlar bu arada Hamit'le V S yapsanız Hamit'i rahat alırsınız.
bak tava buldum. Mini var burada, almak isteyen alabilir.
Whee!
Mini isteyen var mı?
No.
Almazsan alma lan.
Ben istiyorum, ben istiyorum, ben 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 istiyorum.
Gel, aha bu kulübede, mavi kulübede. Aha burada. Buradan alın.
Nerede?
Niye en çok kurun kristali bende var?
Evin içinde, evin içinde.
Hı?
Bana gönder.
Hayır. Nah gönderirim.
O değil de skopumuz yok ya.
Hop.
Burak sana dört x attım değil mi sana ben?
Yeah.
Tamam neyse.
Yan nişan var. Lazer var.
Lazer bende de var lan zaten. Ben ne yapayım lazeri? Kullanıyoruz işte.
Yan nişan var.
Ne bileyim Mico arkaya. Mi ay.
Hayır hayır abim daha
Mico arkaya.
Ben arkaya geçiyorum, bana ne?
hızlı sürüyor.
Benzin benzin al.
Adımlar sizde.
Yakıt dolduralım diyor yakıt.
Hakikaten arabanın benzini yok. Bende benzin yok. Basın kendiniz.
Bende de yok.
Ee, ne, orada şurada benzin vardı. Hamit basıyordur.
Bastı.
Hamit bir tane uçak gidiyor bak. Onu takip et.
Necat abi.
Evet uçak takipçisi.
H D Kuzey, H D
yirmi
Ay.
Kuzey tarafından öldü.
iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk.
iki kişi.
H D Kuzey, H D Kuzey tarafından öl patladı.
Tövbe tövbe. Kendini mi patlatmış adam?
Patladı.
Kendisi mi patlatmış?
Kırmızı alana patladı galiba.
Ha, kırmızı alan mı? Aa, o zaman o Yasnaya Polyana.
Ama öldü o. Öldü öldü.
Tamam. Çöp.
Öldü o.
Nereye yürüyorsun kardeşim ya?
Öldü o.
Yavaş ya.
Efendim. Abi kardeş.
Araba arkayı kullanıyor. Allah'ım yarabbim.
Abi Tugay Ülkün bir videosunda e, birinci olursak şarkımı ta, bizim takımımızın altı.
Tugay Tugay evlendir beni Tugay.
Karı istirem ben Tugay. Karı istirem Tugay Tugay. Ben karı istirem Tugay. Evlendir beni Tugay. Bu arada şakasına diyoruz. Tugay abi de buradan selamlar. İzliyorsa tabii bizi.
iki bin abone olmamız az kaldı, hadi bakalım. Nereye gidiyoruz biz?
Bu arada otuz dokuz bin aboneli adam bize abone. Ona da buradan selamlar.
Aleykümselam. Bence daha fazla gitmeyelim bak.
Adam çıkacak önümüze.
Hospital taraflarına gidiyoruz.
Yüzde yüz adam çıkacak.
Adam çıkacak zaten, içimde kötü bir his var.
Yanlışlıkla ölsem.
<laughs> Adamlar takır takır alıyor M dört yüz on altıda, baksana.
Abi videonun konusunu buldum. Hepimiz araçtan atlayıp öldük.
Niye öyle bir saçmalık yapalım? Of of.
Eksi yemek için.
Eksiği niye yiyeyim oğlum, bana ne?
Eksi yemeyiz gerçi. Artı bir on falan alırız.
İnşallah.
Ama elmas olduğumuz zaman yirminci olduğumuzda eksi yiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Hamit de maşallah dağdan tepeden götürüyor bizi.
Hamit abi sana bir şey soracağım. Altından sonra ne var?
Gümüş. Gümüş daha pahalı, ucuz.
Altından sonra ne var?
Hı.
Adam var arkada.
Arkada.
Adam var.
Tepede mi o?
Galiba. Aa, dur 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 dur.
Oo, pusu. Pusu kulübesi.
Tepede tepede aha.
Adam gördüm, adam gördüm, adam.
Tepede adam.
Hamit abi dur, Hamit abi.
Ya.
Ya arabayı durdursanız sıkacağım da arabayı durdurun.
Run dırıt dırırırıt dırırıt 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 dırırıt.
Scope açıyoruz ya. Lan tırman lan tırman lan. Oğlum bu tepede tırmanmak ne kadar zor lan.
Gün doğdu hep uyandık, siperlere dayandık.
Harbi ya. Olacak ya.
Gün doğdu hep uyandık,
Oo, düşmüş abi.
Aa ha.
siperlere dayandık.
İnşallah sana.
Türk'ün asker.
Oh ben.
Burak bende grafik ayarları falan kapandı diyor. Birazcık kasma var. Hayırdır, ne oluyor?
Ben de bilmiyorum ki.
Allah Allah, grafik ayarları derken.
Oyuna galiba güncelleme gelmiş olabilir.
Beyler bana takım
Allah Allah. Oyundayken güncelleme mi geliyor?
Burak, Burak, Mico, Mücahit, Mücahit.
Ha.
Ne?
Takım elbise nasıl?
Görmedim ki. Evleniyor musun? Hayırdır?
Hamit abi neredesin? Aa.
Hamit, gaza ölenler var ha. Şşş, gaza falan ölüyorlar.
Gaza gelip ölüyorlarmış.
Ver ver nasıl takım elbise?
Hamit abi harçlık versene.
Hamit aynı melek gibi olmuşsun.
Hamit'in M dört yüz on altısı var. Hamit'in M dört yüz on altısı var.
Hamit melek olmuş, bir kanatları eksik.
Yok lan yok yok. M dört yüz ne lan mini mini. Mini kanka o ya. Gözlerinizi iyi açın.
Bir saniye bakayım. Ben anlarım mini mi değil mi? Bir kere sık bir.
Şu köprüye bir bakın ciğerim ya. Adam var. Uuu canım yok, beni düşürdüler, tepedeler adamlar.
Abi abi gel yanıma, abi gel yanıma abi.
Yan taraftalar Burak, sağ taraftalar, sağ sağ. Sağ taraftalar. Burak tepede adam bir kişi, bak bak bak. Pezevenk tepede. Burak sen tepede adam, bak görüyorum. Tepede, en tepede bak bak. Bak beni öldürdü adam. Tepede adam. Bak bak en tepede.
Aa geçemedin ya. Dur dur. Nasıl çıkamıyorsun?
Ha orada hemen gidince orada adam. Dikkat et.
Adam beni aldı kanka ya. Adam elinde
Adamın yeri güzel.
Bırak alırsın bırak alırsın.
Burak alırsın. Alırsın alırsın. Alırsın. Allah belanı lan.
Allah belanı vermeye ya. Ama adama bak. Adamı izleyin, gerçekten adamın canını götürdüm.
Ulan var ya. Nasıl öldük ya?
Rakibi izlemiyorum. Adamın canı bir bir.
Pezevenk'te scope çok iyi.
Adamın canı bir.
O değil, adamda scope çok güçlüymüş. Scope'ları güzel. Evet arkadaşlar, bu sefer de izlediğimiz için teşekkürler.
Beşinci olduk.
Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
O P G'de kalın.
O P G'de kalın.